Hayırlı günler.
Kapıda mı karşılıyorsun beni?
Utanç yürüyüşünde seni yalnız bırakamazdım.
Utanç yürüyüşü mü? <laughs> İyiymiş. Binnur, bu insanlar bana mı bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Herkes sana bakıyor. Ya Emir'i öptüğünü öğrendiler ya da patron olur ya da her ikisi de.
Aman hiç umurumda değil. Şimdi dimdik odama yürüyeceğim. Sonra haklarından gelirim ben onların.
Yaparsın sen.
Çözerim ben bir şekilde.
Yürü hadi. Günaydın Efsuncuğum.
Nasıl geçti gece? Ah, seninkinden çok daha iyiydi. <laughs>
Çok. Oh, ne güzel laf soktun. Emir'i sen öpemedin, ben öptüm anlamında değil mi?
Ne bileyim işte o ne anladıysa o. Binnur, benim kendimi iyi hissetmem için çalışmam lazım. Kaç hastam var?
Bir çene dolgusu, üç adet ağla yüz germe, iki botoks, bir kimyasal peeling uygulaması var. Bu sabahtan, öğleden sonra sonra anlatırım.
Allah'ım sabır, sabır. Efsun'um sabır, sabret kızım, sabret. Ha bu arada kendimi sevdirmenin bir yolunu buldum. Ne? Gel anlatacağım.
He.
Böyleyken böyle işte. Neyse senin de kafanı şişirdim.
Yo yo.
Ha onu diyordum. Neyse sonra geldi karşıma. Dedi ki ben senden boşanmak istiyorum. Ya dedim nasıl boşanmak istiyorsun? Ne oldu da boşanmak istiyorsun? Dedim şok oldum. Dedim niye? Dedi ki heyecansızsın. Yok efendim macera perest değilmişim de monoton hayatım varmış, rutinlerim varmış. Ya tamam da yani bir anda bunlar söylenince ben de cevap veremedim acaba ne diyeyim?
Sen yaşam koçu değil misin? Ben mi bileceğim?
Yaşam koçluğuyla ne alakası var Şirin? Karıma gidip beni olumla mı diyeyim, ne diyeyim? Lütfen bana bir yardım et. Karım diyorum bak, benden boşanmak istedi diyorum. Şirin bir yardım et.
İşte karın boşanmak istiyor. Ben senin karın değilim ki. Sen git karınla konuş.
Allah'tan değilsin. Empati yoksunu kadın. İnsan biraz insancıl davranıp arkadaşına yardım etme isteğiyle yalandan da olsa iki üç kelime söyler be.
Diyet yapmak ister misin?
Yok, göbeğimle alakalı bir şey söylemedi. Ondan memnun.
E tamam, benim yapacağım bir şey yok o zaman. Aa!
Günaydın.
Hayır. Ha.
Emir. Bu benim hastalarım sana gelmeye başlıyor artık. Bu durum benim canımı sıkmaya başladı.
Hmm.
Sıkma canını. Hasta bu. Kimin en iyi olduğunu düşünüyorsa ona gider. Hı?
Öyle mi?
Değil mi? Hadi bakalım.
Günaydın. Günaydın. <laughs> Günaydınlar. Efsun mesai sonrası iki ortak olarak diğer doktorlarla toplantı yapmak istiyor.
Efsun mu diyor, sen mi diyorsun? Göremiyorum kendisini.
Ee, benim iletmemi istedi. Bir nevi ulaklık benimkisi.
Söyleyecek bir şey varsa gelsin kendi söylesin.
Bana da söyleyeceği bir şey olursa gelip yüzüme söylesin.
Kendisi gelsin mi dedi.
Aynen öyle dedi. Ondan kaçtığını düşünüyor. E yani sen de kaçıyorsun şimdi.
Soğuk maske.
Vereyim.
Evet Sibel Hanım. Şimdi uyguladığımız kimyasalları nötralize edeceğiz. Aknelerden ve sivilcelerden sizi kurtaracağız.
Çok teşekkür ederim. Denemediğim şey kalmadı.
Siz bana güvenin. Dört hafta sonra tekrar göreceğim sizi. İyi miyiz?
Evet.
Tamam. Ben Emir'e gidiyorum, tamam mı? Sen buradan ayrılma.
Tamam. Adamı öpmemeye çalış bu sefer.
Binnur. Bir tek sen benimle böyle konuşuyorsun. Farkındasın değil mi?
Herhalde yani.
Konuşabilir miyiz?
Elif dışarıda bekler misin?
Mesai sonrası ekiple toplantı yapmak istiyorum seninle beraber.
Ne o? Dün gece için herkesten özür mü dileyeceksin?
Ne? Hayır.
O zaman herkesin önünde benden özür dileyeceksin.
Hayır bak bana baskı yaparsın.
O zaman konuşacak bir şeyimiz yok. Gömlek.
Gömlek.
Asistanımı dışarı gönderdim. Gömlek.
E seni ben mi asiste edeceğim?
Hasta bekliyor ya. Hasta beklemez.
Sen hastaya dua et.
Hadi. Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Ya, ya bu çok ergen.
O kadını senden habersiz törene çağırmam hataydı. Biliyorum. Farkındayım. Öpüşmemiz de hataydı. Onu da biliyorum. Ama için rahat edebilir. Bir daha tekrarı asla olmayacak.
Hiçbir şey hissetmedim zaten.
Güzel.
Güzel. Senin de benden özür dilemen lazım. Ben öp dedim diye beni öpmek zorunda değildin ki. Niye öptün beni? Ha? Ben ne yaptıysam seni o durumdan kurtarmak için yaptım.
Beni o duruma düşürdüğün için özür falan hak etmiyorsun. Benimle ilgili şunu bil yeter. Özel hayatımla işimi asla karıştırmam. Hata yapmam ve bana hata yapılmasından da hoşlanmam.
Ben de anlayışsız, egosu yüksek, bir özrü bile kabul edemeyecek kadar kendini beğenmiş insanlardan hoşlanmam.
Güzel. İkimiz de birbirimizden hoşlanmıyoruz demek. En azından ortak bir yönümüz var.
Akşam toplantı yapıyor muyuz?
Bana uyar. Ama önce annenin talimatlarına uyup beni izlemen gerekiyor. Belki birkaç teknik öğrenirsin ha. Maske.
Hocam ben maskenizi takayım. Steril olun biraz. Hazırsınız. Kolay gelsin hocam.
Sağ ol çaylak. Evet, başlıyoruz.
Kızım bu ne ya? Bizim köyden beter burası ha. Hasta dolu. Millet ne meraklıymış estetiğe.
Biz de böyle sınanıyoruz işte.
Niye öyle bakıyorsun sen Emir'e?
Yine bana oyun oynadı. Ve yine o kazandı.
Ne oyunu?
Oyunun ne olduğu önemli değil Binnur. Benim bu adamı nasıl dize getireceğim önemli olan.
Ben tanıyorum bu bakışları.
Ama o hiç tanımıyor.
Biz niye adamın ameliyatını izliyoruz ya?
Pervin Hanım öyle istedi.
Hmm.
Ben de merak ediyorum. Emir Bey dedikleri kadar iyi miymiş diye.
Ee, ne diyorsun? İyi miymiş?
Gerçekten yetenekli. Dikkatli, titiz ve çok sabırlı.
Sen kıskandın mı sanki?
Yetenek kıskanılacak bir şey değil Binnur. Hayran olacak bir şey.
Allah Allah.
Tamam. Hadi dikişe geçtiler, çıkalım yürü.
Çıkalım.
Merhaba. Kusura bakmayın, bu saatte hastam olduğunu bilmiyordum.
Aa, hiç önemli değil canım. Benim randevum yok zaten.
Aa, o zaman randevu almanızı isteyecektim. Çok yoğunluk var da.
Öyle mi? <laughs> Ama benim ömür boyu kaydım var bu klinikte. <laughs> Serpil ben. Emir'in annesiyim.
Aa, öyle mi? Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Efsun ben.
Öyle mi? <laughs> Ben de çok memnun oldum Efsun. Botoks yaptıracaktım mümkünse.
E, tabii. Emir'in haberi var mı? Hemen söyleyelim, buralardadır.
Ay yok canım. Şimdi bu kadar basit bir işlem için bu yoğunluğun ameliyatların arasında ben Emir'i hiç yormayayım dedim. O yüzden size geldim.
He. Çok doğru yere geldiniz o zaman. İyi yaptınız. Buyurun, ben sizinle ilgileneyim. Buyurun.
Lütfen.
Evet, buyurun.
Emir Bey bu belgeyi verecektim de.
Ben yardımcı olayım sana. Hah, doktor bilgi anketi.
Sen kimsin ya?
Canım yalnız sen yok. Siz diyeceksin. Ee, ben Emir Bey'in sekreteri. Canan.
Daha önce görmedim sizi. Seni burada.
Vallahi canım alışırsan iyi edersin çünkü ben on yedi yıldır buradayım. Yani bu da demek oluyor ki beni burada sık sık göreceksin.
Emir Bey'in yalnız doldurması gerekiyor anketi.
Ee, tatlım şöyle yapalım istersen ben sana Emir Bey'le ilgili şöyle küçük bir bilgi geçeyim. Kendisinin burada anket doldurmasına gerek yok. Kendisi burada ortak ve aynı zamanda yönetici olduğu için hani olur da bir şeyden memnun kalmazsa eğer e, gider direkt düzeltir yani bu kadar <laughs> basit, bilmem anlatabildim mi?
Ah, Bir bakayım.
Oldu mu?
A- anlıyorum.
Ay oluyor. Süpersin, harikasın canım.
Ay Emir Bey'e bak sen ya. Kendi ukalalık çizelgesine uygun bir sekreter bulmuş kendine. Burnunuz göklerden aşağı inerse akşamki toplantıya bekleriz. Bu arada o anketi sen de dolduracaksın. Sen.
Ah.
Hı.
Hı.
Sen kaybedersin. Dinlenme odasındaki <laughs> tatlı standını kaçırdın az önce. Bu arada ben Binnur, Efsun Hanım'ın asistanıyım. Asist ediyorum kendisine. Aynı zamanda sağ kol diyebiliriz. Ee, Emir Bey'in de...
Aha ortağı tamam onları biliyorum evet. Ee, bir de neydi Gaziantep'ten geldiniz onu da biliyorum evet. Dün gece kendisi Emir Bey'i feci derecede rezil etti hatta öptü onu da biliyorum. Aa, akşam da toplantı var evet teşekkürler. <laughs>
Sen nereden biliyorsun ya bunları?
Canan bilir.
Ho, orada bir duralım. Orada. Tatlım, esas Binnur bilir.
<laughs> Canımın içi yalnız Canan burada her şeyi bilir. Vay vay.
Binnur bilir. Binnur bilir. Yazdım seni kenara. Binnur bilir. Caps Lock'la yazdım seni.
Gülelim. Tamam.
Ay, ah, tamam tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun burada?
Annene botoks yapıyorum.
Sana sormuyorum. Anneme soruyorum.
Oğlum görmüyor musun? Efsun'a botoks yaptırıyorum.
Niye bana gelmedin?
Yoğunsundur diye sana gelmedim yavrum. Yaptırıp hemen kaçacaktım zaten. Nereden haberin oldu senin benim geldiğimden?
Canan söyledi.
Canan denen kadın var ya, aynı Emir. Kendini beğenmiş, ukala baş belası. O sekreteriyle benim bu kadar benzeyen adam acaba anası nasıldır?
Oo.
Ay. <laughs> Aa.
Ha.
E, Efsun, bu saatte randevun yoktu. Hanımefendi kim acaba?
Hanımefendi asistanın mı?
Evet.
Çok memnun oldum tatlım. Ben de Emir'in anası.
Ne?
Serpil.
Anam.
Ee, evet, kalkabilirsiniz. Bitti.
Aa, bitti mi? Bu kadar çabuk.
Hı hı.
Ah. Oh.
Söylememe gerek yok herhalde. Ee, duş almıyoruz bugün. Nemlendirici ihmal etmiyoruz.
Biliyorum, ben hepsini biliyorum. Bu arada elin gerçekten çok hafifmiş. Ben bir dahakine de kesin sana gelirim.
Çok mutlu olurum. Nasıl isterseniz.
Seni bu akşam yemeğe bekliyorum bize. Olur mu? Emir'le birlikte çıkıp gelirsiniz. Eşim Kaya da seninle tanışmayı çok ister.
Yok. Biz gelemeyiz. Bizim bu akşam bir toplantımız var.
Ay hay Allah. O zaman yarın akşam bekliyorum.
Seve seve. Ben de eşinizle tanışmayı çok istiyordum zaten.
Harika o zaman. Yarın akşam görüşürüz. Hı?
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ağzını kapa, ağzını. Kapa. O çeneni de bir tut. Öyle değil, öyle değil. Konuşmadan önce bir düşün, bir tart bakalım ne diyorum ben diye. Aman neyse. Aa.
Anne.
Hı?
Gülden dururken neden hepsini tercih ettin?
Ne var bunda Emir? Yeni ortağınla tanışmak istedim. Pervin'in bu kadar güvendiği kişi kimmiş onu çok merak ettim.
Babamın haberi var mı bundan?
Babamın haberi var mı? <laughs> Ne oluyor Emir? Kliniğe gelmek için babandan izin mi isteyeceğim ben? Bana bak, benim bilmemem gereken bir şey mi var bu kız hakkında?
Yo hayır.
Sadece babam klinik işlerine karışmanı istemez, o yüzden sordum.
Ha siz erkekler, kadınlar olmadan hiçbir işinizi halledemezsiniz, öyle değil mi? Fabrikanın dünya kadar ürününü evden pazarlarken çok iyi ama yerini bil Serpil. Fabrikaya da kliniğe de sakın bulaşma, öyle mi?
Anne, öyle bir şey demek istemedim, sen de biliyorsun.
Tamam oğlum tamam, hadi ben duyacağımı duydum. Yerimi de gayet iyi biliyorum, sen hiç merak etme. Yarın akşam yemekte görüşürüz.
Anne.
Hadi. Aa Güldencim.
Serpil Hanım, kaçırdım sizi.
Aa, ne önemi var hayatım? Biz yabancı mıyız? Yine gelirim yakında.
Tamam.
Tamam. Ne haber?
İyidir. Neden kabul ettin annemin teklifini?
Ya ben evde yemek yapmıyorum. Sürekli döner, kebap, kokoreç nereye kadar? Ev yemeği çekti canım.
Babamla tanıştın da işten kalmayabilir.
Sen hiç merak etme. Benim iştahım hiçbir şey kapatamaz.
Ameliyat için hastam geldi.
Hı, hadi gel bakalım. Hadi. Ha, ondan sonra dosyaları incelememiz lazım. Ödemeler, malzemeler, idari işler falan, tamam.
Bakıyorum da sen sevdin bu yöneticilik işini. Kendini fazla kaptırma. Burası benim hastanem.
Burası benim hastanem. Tamam anladık, senin hastanen. Öf tamam, babanın hastanesi. Ne meraklıymışsın patron olmaya. Ben sadece burada olduğum sürece işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum, tamam mı? Pervin Hanım başka bir ülkede, benim keyfim yerinde. Geldiğinde beni görmeyeceksin zaten. Yani yalvarsan da yok. Tamam mı?
İnşallah.
Biliyor musun?
Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım ortağım Efsun Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Efsuncuğum sen de böyle gel. Rahat edersin.
Yok etmem. Benim yerim senin yanın değil mi? Ortak.
Gel bakalım.
Merhabalar Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Emir Bey, Yeşim Hanım fotoğraflarını çekmiştik. Görmek istersiniz diye şöyle buyurun.
Tabii.
Teşekkürler. Evet. Yeşim Hanım sizi dinliyorum.
Son iki yılda tam altmış iki kilo verdim. Kilolu olduğum yıllar benim için kabus gibiydi. Hiç durmadan yemek yiyordum. Ve sürekli hastalanmaya, nefes alamamaya başladım. Hatta en sonunda evden bile çıkmaz oldum. Eşim bana bu süreçte hep çok destek oldu. Ama sırf yiyebilmek için ondan boşandım.
Aa.
Dibi boyladım. Ama sonra terapiye başladım. Ardından da diyete. Ve işte buradayım. Ee, sorunumsa fotoğraflarda görünüyordur zaten.
Yeşim Hanım önce sizi muayene etmek isterim. Daha sonra ne yapacağımıza birlikte karar verelim.
Ee, şimdilik fotoğraflara baksanız pek hazır hissetmiyorum da. <laughs>
Hı.
Yeşim Hanım, sizin bu kadar kiloyu vermeniz, kendinizi ruhen ve bedenen iyileştirmeniz en büyük başarı. Gerisi teferruat, gerisi bizim işimiz.
Vücudum öyle sarktı ki artık kısa kollu bile giyinemiyorum.
Tabii canım, nasıl giyin?
Eşimle tekrar yazışmaya başladık. Yeniden deneyeceğiz. Ama beni böyle görmesini istemiyorum.
Yeşim Hanım, bu kadar kilo kaybında deride sarkmalar son derece olağan. Sadece sizin başınıza geldi diye düşünmeyin.
Tabii deri canlı bir organ olduğu için
Kilo kaybıyla birlikte esneyebilir, deforme olabilir.
olabilir.
Bizim işimiz bunu düzeltmek. Size kol ve bacaklar dışında bel lipoktemi de yapacağız.
Lipoktemi derken o nedir?
üç yüz altmış derece deri germe.
Ha.
Karın, sırt, popo, neyiniz var neyiniz yok hepsine gereceğiz. Kollar, bacaklar.
Ah, çok teşekkür ederim. Kocamla tekrar görüştüğümde çok güzel olmak istiyorum. İki hafta sonra geliyor.
İki hafta. Ee, Yeşim Hanım, iki hafta pek mümkün değil. Öncesinde sizden birçok tahlil isteyeceğiz. Daha sonra sağlık ve ruhsal açıdan ameliyata uygun olduğunuza emin olmamız gerekiyor.
Ee, siz beni anlamadınız galiba. Ben aylardır bu an için yaşıyorum. Eşimi göreceğim gün için. Yok yok olmaz. Sadece iki haftam var.
Yeşim Hanım, eşiniz sizi eski halinizle yani kilolu halinizle de seviyormuş benim anladığım kadarıyla. O yüzden biraz daha sabır.
Sabır. Siz sabırdan ne anlarsınız? Bu manken gibi halinizle konuşmak kolay.
Yeşim Hanım, endişelerinizi anlıyorum. İzninizle ortamla bir değerlendirme yapalım.
Ha tabii tabii tabii. Değerlendirin. <laughs>
Tabii tabii. Yine beni herkesin önünde azarlamaya çıkardıysan boşuna uğraşma.
Bu hastayı reddedeceğim.
Ne? Kadını zor durumda görmüyor musun? Güzellik için olan ameliyatları al, bunu reddet. Nasıl bir doktorluk anlayışı bu ya?
Kadın kendinden hiç memnun değil. Bu ameliyatların sonucunu almamız aylar sürer. Kısa zamanda imkansızı istiyor. Bir sorun çıkaracak biliyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Psikoloğa yönlendirelim. Şirine gitsin. Kilosu stabil mi bakılsın, testleri yapılsın. Hemen vazgeçme ya.
Efsun, bu kadın bir şey gizliyor biliyorum.
Tamam, bir şey gizliyorsa ben bulurum. Kadının bize ihtiyacı var Emir. Bunca yıl uğraşmış, kilo vermiş. Sonuç? Deforme olmuş, sarkık bir vücut.
Ameliyatı yaparım ama olabilecek tüm sorunlar sana ait. Senden bilirim.
Kabul. Geçelim mi?
Evet.
Yeşim Hanım, ameliyatınızı yapacağım ama bazı şartlarım var. Öncelikle sizden birçok tahlil isteyeceğim. Daha sonra obezite sorunu yaşayan hastalarımızla ilgilenen psikoloğumuzla görüşeceksiniz. Diyetisyenimiz kilo endeksinize ve kilonuzun stabil olup olmadığına bakacak.
Tamam, tamam ben her şeye varım. <laughs>
Ee, ama eşiniz gelene kadar da iyileşmeniz mümkün değil. Gerçekçi olalım.
E, ne kadar sürer?
Her biri en az dört beş saat sürecek zorlu operasyonlar geçireceksiniz. Bu ameliyatlar riskli olacağı için farklı zamanlarda yapacağım. Daha sonra uzun süreli ağrılarınız olacak.
Korse giyeceksiniz. Korse giymek zorunda.
Aylarca korse giymek zorunda kalacaksınız.
<laughs> Ben de diyordum.
Tamam, o da tamam. Yeter ki gitsin bu sarkıklıklar. Ben o eski günleri unutmak istiyorum.
O zaman önce sizi muayene etmem gerekiyor. Daha sonra tahlil için aşağı yönlendirelim.
Bakın, burada benim geçirdiğim bütün hastalıklar, tedaviler ve geçen hafta çektirdiğim full check-up sonuçları var. Tahliller, raporlar hepsi burada.
Hmm. Aa, maşallah, maşallah. <laughs> Bunlar hep size mi ait? Sizin mi bunlar?
Evet.
Aa, evet. Geçti mi bunlar peki?
E, geçti. <laughs>
Oh, çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
O zaman biz Yeşim Hanım'ı aşağı yönlendirelim.
Tamam.
Buyurun.
Yeşim Hanım, siz bize güvenin. Her şey çok güzel olacak.
Ah, çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Üf, ay çok, çok, çok fazla. Bunu beşe bölelim.
Hı hı.
Vallahi bak anca.
Hı. Günde beş kere incelersin artık. Ortak. Sonucu bekliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.